Çok kıymetli Süper Güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle beraberiz. Kıymetli izleyiciler, Libya'dan önemli gelişmeler var. Libya'da Hafter'in yenilgiye uğratılması ardından ülkenin yeniden ayağa kaldırılmasına ilişkin faaliyetler hızlandırıldı. Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Serrac'ın Ankara ziyaretinde önümüzdeki süreçte yürütülecek işbirliği çalışmaları ortaya konuldu. Bu kapsamda Türkiye, dokuz yıldır süren savaşın yol açtığı yıkımın giderilmesinde Libya için önemli katkılar sunacak. Askeri olarak Libya ordusunun yeniden yapılandırılmasına ilişkin çalışmalar sürerken petrol sahalarında sondaj faaliyetleri, kentlerde ise müteahhitlik hizmetleri peş peşe başlatılacak. Bölge kaynaklarına göre Ankara-Trablus arasındaki askeri işbirliği bir üst safhaya taşınıyor. Halen tuzaklamalara karşı arama tarama faaliyetlerinin yapıldığı, altyapının onarıldığı Vatiye Askeri Hava Üssü'nün Türkiye'nin kullanımına verilmesi düşünülüyor. Vatiye üssüne Libya harekatını başarıya ulaştıran Türk Milli İHA ve SİHA sistemleri ile hava savunma sistemlerinin konuşlandırılması planlanıyor. Hava araçları ile tahkim edilecek Vatiye ile birlikte bir adım da Akdeniz kıyısındaki liman kenti Misrata'ya atılacak. Libya'da deniz sahalarından petrol çıkarma konusunda en büyük hisse de Türkiye'ye ait olacak. Bölgedeki sondaj faaliyetlerinin güvenliği için Türk gemilerinin varlığı zaruri görülüyor. Halen petrolünü çıkaramadığı için önemli ekonomik zorluklar yaşayan Libya'da Türkiye sadece deniz yetki alanlarında değil, karada da petrol çıkarma faaliyetlerine katkı sunacak. Türkiye petrollerinin ilk aşamada Misrata, Hafter milislerinin tamamen temizlenmesinden sonra ise Libya doğusundaki petrol çıkarma sürecinin tümü için hizmet vereceği kaydediliyor. Terörist Hafter'e bağlı güçlerin başkent Trablus'un güneyindeki yerleşim bölgelerinde kaçarken tuzakladığı patlayıcıları T S K temizliyor. T S K'ya bağlı ekipler bölgede koruyucu kıyafetleri, modern ekipmanları, robotik sistemler ve milli teknoloji teknik saha tecrübelerini kullanarak Hafter milislerinin tuzakladığı patlayıcıları etkisiz hale getirmek, sivillerin güvenli dönüşü için çalışıyor.